Peki, hemen Volkan Bey'e ben tekrar döneceğim. Volkan Bey, siz de deprem bölgesindeydiniz. Şunu öncelikle sormak istiyorum. Deprem bölgesinde sivil toplum kuruluşları özellikle çocuklar için nasıl çalışmalar yapıyor? Bu konuda sizin görüşleriniz neler, öğrenebilir miyiz?
Öncelikle sivil toplum kuruluşları, yani yalnızca çocuk alanında çalışan sivil toplum kuruluşları değil, neredeyse tüm insani yardım faaliyetleri amacıyla da bölgede olan sivil toplum kuruluşları çocuklara yönelik hep iyi bir şeyler yapma gayretinde ve bunu çok büyük iyi niyetle yapıyorlar. Hiçbir şüphemiz yok. Ancak çocuk çok özel bir ihtisas alanı. Dolayısıyla sayın hocalarımın da belirttiği gibi bununla ilgili orada görev yapan arkadaşların önceden eğitimlerini almaları gerekiyor. Kendi psikososyal dayanıklılıklarını arttırmış olmaları gerekiyor ve çocukla yapılan çalışmalarda bizlerin en temel kuralı fayda sağlayamıyorsak eğer çocuğa zarar vermememizdir. Dolayısıyla burada fayda sağlamak amacıyla yapılan pek çok konuda ne yazık ki çocuklarımız zarar gördü. Biz Çocuk İstismarı ve İhmaliyle Mücadele Derneği olarak çocuk istismarı denildiğinde herkesin aklına ülkemizde cinsel istismar geliyor. Oysa çocuk istismarı yalnızca cinsel istismar değildir. Çocuğun bedensel, gelişimsel ve ruhsal sağlığını olumsuz yönde etkileyen her türlü tutum, davranış, eylem ve eylemsizlik çocuk istismarıdır. Burada yapılan çalışmalara baktığımızda ne yazık ki cinsel istismar özelinde söylemiyorum ama az önceki tanımlama özelinde söylediğimde çocuklarımız istismar edildiler. Sivil toplum biraz bu konuda sınıfta kaldı. İğneyi biraz kendimize batırmamız gerekirse. Çocuklarımızın fotoğrafları sosyal medyada paylaşıldı. Çok ciddi bir şekilde çocuklardan işte etkileşim alınmaya çalışıldı. Kayıp çocuklarımızla ilgili tek yetkili kurum devlet kurumlarımızken bir takım işte sosyal medya fenomenleri kendini kayıp çocukları bulmaya adar gibi çocukları çok ciddi tehlikeye atan paylaşımlara maruz bıraktılar ve genel itibariyle planlı, programlı, eğitimli, donanımlı sivil toplum kuruluşları ve çocuk hakları savunucuları var. Bölgede çok kıymetli çalışmalar yapıyorlar ama çok geniş bir çerçeveden bakarsak maalesef sivil toplum bu konuda çocuk konusunda sınıfta kaldı.
Peki şunu da sormak istiyorum. Çocuk İstismarını ve İhmalini Önleme Derneği, kısaca ÇİP diyoruz. Dernek olarak şu ana kadarki orada yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdi? Özellikle dikkat edilmesi gereken konular nelerdi sizce? Az önce bunlardan bazılarından bahsettiniz ama genel olarak neler yapıyorsunuz anlatır mısınız Volkan Bey?
Bizim Türkiye genelinde 2000'in üzerinde gönüllü üyemiz var. Bu arkadaşlarımızın pek çoğu zaten afet bölgesinde yaşıyordu. Yaşam alanları orasıydı ve afetin olduğu hani biz 5.30 itibariyle 6 Şubat sabahı 5.30 itibariyle bölgedeki hayatta kalan tüm gönüllü arkadaşlarımızla iletişim ağımızı oluşturabildik.
Hı hı.
Ne yazık ki kaybettiğimiz arkadaşlarımız oldu. Hepsine Allah'tan rahmet, kalanlara, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Başınız sağ olsun. Hı hı.
İlk olarak biz depremin hemen ardından bir WhatsApp iletişim hattı, 24 saat hizmet veren bir WhatsApp iletişim hattı oluşturduk. Burada refakatçi çocukların, yani ailesi hayatta olan çocukların aileleri bize ulaşarak ilk psikolojik ilk yardım çalışmalarımız başladı. Sahaya organize bir ekip olarak gidebilmemiz için öncelikle her meslek mensubu çok kıymetli arkadaşlarımız var ama onların sahaya hazırlanması gerekiyordu. Bu sebeple biz psikososyal acil müdahale ekibi olarak PAM adında bir ekip oluşturduk. Bu ekip içerisinde çocuk gelişimi uzmanı, sosyal hizmet uzmanı, psikolog, psikolojik danışmanlardan oluşan çok kıymetli arkadaşlarımız var ve yine gönüllülük esasıyla bugün onun çalışmasını tamamladık. 60'ın üzerinde ruh sağlığı uzmanı arkadaşımız var. Bunların eğitimleriyle birlikte biz 23 Nisan'da, bu önümüzdeki 23 Nisan'da Hatay'da Türkiye'nin ilk çocuk esenliği merkezini açacağız. Bu merkezdeki amacımız da afetten etkilenmiş çocuklarımıza orada çeşitli işte Naz Hanım'ın da ihtisas alanı olan resim, oyun vesaire gibi etkinliklerle onlarla vakit geçirirken aynı zamanda bu çocuklarımızın ailelerinden de deprem anından o güne kadarki öykülerini alacağız. Çocuklarda ne gibi değişiklikler yaşandı? Pek çoğunda hocalarım daha iyi bilir. Uyku sorunu yaşanıyor, işte gece terörü yaşanıyor, geceleri alt kaçırma gibi ya da bezden kurtulmuş çocukların tekrar bez kullanma durumu gibi pek çok sıkıntı yaşanıyor. Ailelerden bu öyküleri aldıktan sonra patolojik durumu olan çocuklarımız varsa onları zaten psikiyatri uzmanlarına sevk edeceğiz ama psikolojik terapiyle rehabilite edebileceğimiz çocuklarımız varsa da onlar için özel çalışmalar yürüteceğiz ve yıl sonuna kadar 11 ilde çocuk esenliği merkezlerimizi aktif olarak faaliyete geçirmeyi planlıyoruz. Umut ediyoruz ki devam eden süreçte ülkemizin her ilinde bu merkezleri kurabiliriz. Burada tabii ki sivil toplumun, kurumsal firmaların, kamu kurumlarımızın işbirliği çok önemli. Bir de şuna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle çocukların ruh sağlığı ile ilgili çalışma yapacak sivil toplum kuruluşlarına bu çağrım. Aile Bakanlığımızın Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde bölgede çocuklara yönelik psikososyal faaliyet gösterecek sivil toplum kuruluşlarının akredite olması gerekiyor. Bu akreditasyon olmadan orada çocuklarla çalışamaz kimse ve her ben çocukla bir şey yapacağım diye o bölgeye giden sivil toplum kuruluşu çoğu zaman çocuğa fayda sağlamaktan ziyade zarar veriyor. Bunlara dikkat edilmesini öngörüyorum. Bir de çok önemli bir husus var. Hocalarım da takip etmiştir mutlaka. Şimdi biz bölgede çocuklarla ilgili bir şeyler yapmaya çabalıyoruz. Her birimiz gönülden büyük bir şevkle bunu yapmaya çalışıyoruz ama Milli Eğitim Bakanlığımızın Cuma günü açıklamış olduğu rakamlarda 217 bin çocuğumuz, ilk orta lise düzeyindeki 217 bin çocuğumuz afet bölgesindeki illerden diğer illere sevk edildi. Ankara'da 30 bine yakın Afet bölgesinden gelen öğrencimiz var. İstanbul'da 20 bin, diğer işte Samsun, İzmir, Antalya vesaire illerde bu çocuklarla ilgili de özel çalışmaların yapılması gerekiyor. Biz bir yandan afet bölgesinde çocuk esenliği merkezleriyle bu çalışmaları yürütürken bir yandan da işte önümüzdeki hafta içerisinde İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir toplantımız var. İstanbul'daki çocuklarımız, afet bölgesinden gelen çocuklarımız için ne yapabiliriz? Ankara'daki çocuklarımız için ne yapabiliriz çalışacağız. Umut ediyoruz ki çocuklarımıza faydalı sonuçlar çıkartacağız.
İnşallah. Bu arada 23 Nisan'da Hatay'dasınız. Bunu bir kez daha hatırlatmış olalım. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Naz Hocam?
Evet.
Zaten Volkan Hocam aslında en çok burada bizim çocuklarla neden bu kadar hassas çalışmamız gerektiğini ifade etti.
Hı hı. Hı hı. Şöyle devam edelim o zaman, Volkan Bey'le biz devam edelim. Bir de yapılmaması gerekenleri bahsetmiştiniz ama onu bir kez daha yinelemenizin isteyeceğim. Bunun yanında depremzede ve tabii ki refakatsiz çocuklar için neler yapılıyor, yapılmalı yine sizden öğrenelim Volkan Bey.
Şimdi yapılmaması gerekenler aslında hani bilimsel olarak her şey ortada. Hani psikoloji, çocuk gelişimi, sosyal hizmet alanları bu konuda yıllardır çalışıyor. Çok önemli yol ve yöntemler geliştirdiler. Hele ki afet dönemindeki çocuklarla çalışmak ayrı bir ihtisas alanı.
Hı hı.
Bu noktada az önce Naz Hanım da bahsetmişti. Bölgeye gidecek arkadaşların belli eğitimlere tabi tutulması gerekir diye. Biz kendi ekibimize bu eğitimleri verirken haricen bölgede görev yapan sivil toplum kuruluşlarından ya da 20 kişiyi geçen gönüllü ekip, mesela hiç bir sivil toplum kuruluşuna bağlı değil ama 20 arkadaş, üniversite genci bir araya gelmiş, gidip o bölgede faydalı bir şeyler yapmak istiyor.
Hı hı.
Biz dernek olarak da hem sivil toplum kuruluşlarına hem de 20 kişiyi aşan gruplara bize başvurmaları halinde bu eğitimleri ücretsiz olarak veriyoruz. Psikolojik ilk yardım eğitimi veriyoruz. Afet bölgesinde çocuklarla çalışabilecekleri düzeyde bilgi eğitimleri verebiliyoruz. Resim analizi, oyun terapisi gibi eğitimler verebiliyoruz ve bunlar tamamen ücretsiz eğitimler. İsteyen her kuruma ve 20 kişiyi aşan gruba bunu verebiliriz. Refakatsiz çocuklarla ilgili sıkıntımız ise az önce Ali Hocam aslında çok önemli bir konuya da değindi. Çocukları hepsi devletin çocukları, hani onların korumakla, onların güvenliğini sağlamakla yetkili olan yegane kurum devlet kurumlarımız. Açıklanan refakatsiz çocuk rakamları maalesef ki sağlık sistemine giren çocuklarımızın rakamları. Yani afet bölgesinde yaralı olarak kurtarılmış, bir hastanede tedavi altına alınmış ama o sırada annesi babası enkaz altında hayatını kaybetmiş ve refakatçisi bulunamamış. Daha ya da işte başka bir hastaneye sevk edilmiş anne babası, çocuk başka bir hastanede gibi. Zaten Aile Bakanlığı internet sitesinde böyle bir sayfa var refakatsiz çocuklarla ilgili. Burada kaybettiğiniz ya da ulaşamadığınız bir çocuk varsa bu sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Oradan sorgulatıp eğer bir kurumda koruma altına alınmışsa çocuk ya da bir hastanede tedavisi devam ediyorsa bu sistem üzerinden girebiliyoruz, görebiliyoruz. Ama Çocuk hiçbir sağlık sistemine girmemişse, örnekse bu tür olaylar bölgeden çok fazla duyum alıyoruz ama kanıtlayamadığımız için tabii ki bunları telaffuz etmemiz doğru değil. Enkaz bölgesinde hele ki o ilk 1-2 günlük hani tabir doğru mu bilmiyorum ama her yerin böyle bir cehennem yeri gibi olduğu, kim büyük bir kaosun içinde olduğu o ilk 1-2 günlük dönemlerde hani ortalıkta 5-6 yaşlarında bir çocuk var, herhangi biri gidiyor diyor ki bu benim yeğenim, ben amcasıyım, teyzesiyim, dayısıyım, alıp gidiyor çocuğu. Şimdi bu çocuğun da annesi babası enkaz altında hayatını kaybetmişse bu alan kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. Çocuğun nereye gittiğini bilmiyoruz. Bununla ilgili resmi yapılabilecek hiçbir işlem yok. Çünkü çocuğun herhangi bir yerde kaydı yok. Enkazlar çıkartılıyor, temizleniyor. Ne kadar insanımız o enkazların altında yok oldu, bunun sayılarını bilmiyoruz ki gerçek kayıplara erişebilelim. Maalesef ki böyle bir sıkıntı var kayıp ve refakatsiz çocuklarımızla ilgili ve bu çocuklarımızın da her gün çok fazla takipçisi olan hem Instagram hem Twitter hesapları gibi sosyal medyada fotoğraflarının paylaşılması çok ciddi bir tehlike oluşturuyor çocuklarımız için. Bu kayıp çocuklarla ilgili tek yetkili kurum kolluk güçlerimizdir, polistir, jandarmadır. Kayıp bildireceksek bu kurumlarımıza bildireceğiz, kayıp arayacaksak bu kurumlarımızdan arayacağız. Bir de vaktimiz var mı bilmiyorum ama çok kısa bir şeye daha değinmek istiyorum izninizle.
Var hocam, buyurun.
Tabii ki bölgede annesini babasını kaybeden, refakatsiz kalan çocuklarımızla ilgili hepimizin içi sızladı. Hepimiz bir şeyler yapmak istedik. O çocuklara kol kanat germek istedik ve özellikle yurt dışında yaşayan gurbetçi ailelerden, gurbetçi insanlarımızdan çok fazla işte ben şu çocuğu evlat edinmek istiyorum, ben bu çocuğa koruyucu aile olmak istiyorum gibi talepler geldi. Maalesef ki bu konuda çok iyi niyetli olduklarından şüphem yok o insanların ama bir çocuğu koruyucu aile olarak hayatınıza dahil etmek ya da evlat edinmek böyle barınaktan bir kedi köpek sahiplenmek gibi bir şey değildir. Depremden önce böyle bir şey düşünüyor muydu acaba bu insanlar? Yani ben bir çocuğa koruyucu aile olayım diye düşünüyor muydu bu insanlar? Yoksa depremle birlikte gelişen bir refleks mi oldu bu? Ayrıca zaten ülkemizdeki kanunlara göre Türkiye'de yaşamayan bir koruyucu aile olamaz. Birinci şart Türkiye'de ikamet ediyor olması gerekir. Bu konuda da ben şu çocuğu alayım diye siparişle çocuk alamıyorsunuz. Devlet koruması altındaki çocukları devlet size bu çocuğu vermeyi uygun görürse alabiliyorsunuz. O yüzden hani bu konuda da bir kafa karışıklığının önüne geçilmesi adına eğer ki koruyucu aile ya da evlat edinme sisteminden faydalanmak istiyorsa insanlar seçmece çocuk alamazlar. Devlet kurumlarımıza başvururlar. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu konuda tek yetkili kurumdur. Bütün illerimizde sosyal hizmet il müdürlükleri ve ilçelerde sosyal hizmet merkezleri vardır. Buralara başvuruda bulunurlar. Devlet kurumlarımız uygun görürse de o ailelere o gerçekten bir sevgiyle, çünkü Devletimiz çocuğun kıyafetini verebilir, yemeğini verebilir, barınacak yer sağlayabilir, güvenliğini sağlayabilir ama bir yuva sıcaklığını, bir aile sıcaklığını bir devlet kurumunun, dünyanın neresinde olursa olsun bir devlet kurumunun verebilmesi mümkün değildir. Mutlaka çocuklarımızın geleceği için o aile sıcaklığında, yuva sıcaklığında yetişmeleri gerekmektedir. Bu konuda da eğer ki evlat edinmek, koruyucu aile olmak isteyen kişiler varsa bunların arayışlarını sosyal medyada değil, doğrudan resmi kurumlarda yapmalarını tavsiye ediyorum. Çocukla çalışacak meslek mensupları, biz şimdi psikososyal destek anlamında bölgede olacağız. Bu sebeple birinci şartımız 4 ana meslek grubundan lisans mezunu olmaları lazım. Psikoloji, çocuk gelişimi, sosyal hizmet, psikolojik danışmanlık ve rehberlik. Bu 4 farklı, mesela felsefe okumuştur, sosyoloji okumuştur. Onları farklı destek birimlerimizde o arkadaşlarımızdan faydalanabiliyoruz, onların gönüllülüklerinden. Ama çocukla doğrudan çalışacak meslek mensuplarını ruh sağlığıyla alakalı olduğu için çalışmalar bu 4 ana meslek grubundan seçiyoruz. Onun haricinde etkinlikler vesaire gibi çalışmalarda işte okul öncesi öğretmenliği, bir de özellikle hani bu dönemde afet döneminde, afet döneminden önce de böyleydi gerçi. Maalesef o çocuklarımız hep ötekileştirilen çocuklar oldu. Özel gereksinimli çocuklarımız var. Bölgede binlerce otizmli, Down sendromlu, farklı gelişim geriliği olan bedensel engelli çocuklarımız var.
Evet.
Afet bölgesinde çok sayıda bedensel engelli çocuğumuz hayatını kaybetti. Afetten sonra da enkaz altında kalan, yaralanan ve yeni engelliler olarak hayatlarını artık engelli devam ettirecek olan çok sayıda çocuğumuz var. Bunlarla ilgili maalesef ki doğru düzgün çalışmalar yapılmıyor. Bu alanda da özel eğitim öğretmenlerimiz çok kıymetli. Bu konudaki akademisyenlerimiz çok kıymetli ve bununla ilgili de ayrı bir koldan bir çalışma yürütüyoruz. Birkaç gün içerisinde onun duyurusunu yapacağız ama doğrudan çocuğun ruh sağlığıyla ilgili çalışacak arkadaşlarımızla 4 ana grupta lisans mezuniyeti arıyoruz. Diğer alanlarla ilgili gönüllülük bizim için en büyük servet. Ama özel gereksinimli çocuklarımızla ilgili de işte yine psikoloji, çocuk gelişimi gibi alanlardan destek alıyoruz ama özel eğitim uzmanlığı gerçekten bu işin temelini bilen, nasıl yapılacağını bilen çok önemli bir uzmanlık alanı. Özel gereksinimli çocuklarımızla ilgili de çok ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor bölgede.
Volkan Bey, siz nasılsınız peki?
Memleket gibiyiz. Bir yanımız enkaz altında. Hani iyi demek adet olmuş. Ama hep şunu görüyoruz. Yani bizler tabii ki bu konunun bilincinde olan hem sivil toplum kuruluşları hem değerli hocalarım gibi ruh sağlığı uzmanları bu psikolojik dayanıklılığın ne kadar önemli olduğunu bildiği için sürekli bir süpervizyon desteği zaten alıyorlar. Ama sizin bahsettiğiniz gibi basın mensupları çok ağır, bizlerin görmeye belki tahammül edemediğimiz, hatta onların basın etiği ilkeleri gereği yayınlamadığı, servis etmediği şeylere de tanık oldular. Bir insan olarak bunlardan etkilenmemek mümkün değil.
Evet.
Fakat deprem gününden 6 Şubat'tan bugüne kadar evet çok değerli ruh sağlığı alanında çalışmalar yapıldı, psikososyal destek çalışmaları yapıldı, psikolojik ilk yardım çalışmaları yapıldı. Ama hani Ali Hocam'ın affına sığınarak böyle bir cümle kuruyorum. Bu biraz pansuman gibi geliyor bana. Çünkü asıl travmalar daha uzun süreçlerde ortaya çıkacak. Asıl insanlar kayıplarını daha ilerleyen süreçlerde anlayacak ve evet, hepimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, bir şeyin ucundan tutmaya çalışıyoruz ama çok uzun vadeli bir ruh sağlığı planlamasına ihtiyacımız var. Topyekün millet olarak, yalnızca deprem bölgesindeki afetten etkilenen insanlarımız olarak değil. Çünkü aslında deprem bir afet değil, deprem bir doğa olayı. Sel gibi, yağmur gibi, kar gibi bir doğa olayı. Bu depremden kaynaklı insanlar canını kaybedince afete dönüşüyor. Yoksa Karadeniz'in ortasında bir deprem olsaydı aynı şiddette ve kimse hayatını kaybetmeseydi açık denizde, bu deprem olarak kayıtlara geçecekti. Burada binlerce insanımızı kaybettiğimiz için bu bir afet ve bunun yaraları çok uzun yıllar devam edecek ama hep bu millet her zaman böyle küllerinden yeniden ayağa kalkmayı başarmış bir milletti. Yıllar öncesinde ta 1935'te Mustafa Kemal Atatürk'ün uçurumun kenarında bir ülke olarak sözleriyle anlattığı, her tarafımız şu an uçurumun kenarında gibi, kendimizi her an o uçurumdan düşecekmiş gibi hissediyoruz ama bir tarafımız yıkık, diğer tarafımız ayakta, hep birlikte el ele bütünlük sağlayarak burada hiçbir görüş, ideoloji, inanç vesairenin üzerinde bir şeyden bahsediyorum.
Hı hı.
Burada sivil toplum kuruluşlarının, akademinin, devlet kurumlarımızın, hepimizin el ele vererek çok uzun vade bir dayanışma programıyla hem bölgenin ekonomik olarak kalkınması, sosyal olarak, kültürel olarak kalkınması hem de ülkemizin ruh sağlığı olarak toparlanması gerekiyor ve bu hiçbirimizin 3-5 günde, 3-5 ayda çözebileceği bir sorun değil.
Evet, bu arada siz eklemek istediklerinizi ekleyin hocam ama şunu da söylemek istiyorum. Programımızın sonlarına doğru yaklaşırken yaz sürecinde mutlaka işleyelim. Buyurun.
Tabii ki. Şimdi Volkan Bey'in bana atıfla söylediği şey çok doğru burada.
Hı hı.
Daha travmayı yaşamadık.
Evet.
Ya bunun henüz şok ve inkar aşamasındayız.
Hı hı.
Yani bazıları şokta, bazıları daha yas aşamasına geçmedik.
Volkan Bey, sizin son söylemek istediklerinizi, son cümlenizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum bu kadar kıymetli bir konuya değindiğiniz için, Ali Hocam gibi, Naz Hanım gibi çok kıymetli görüşleri bizlerle buluşturduğunuz için. Evet, çok zor, hepimize çok büyük görev düşüyor ama Bu ülke, bu millet çok şeyin üstesinden gelebildi, çok büyük acıları atlatabildi. Bunu da atlatacağımıza ben inanıyorum. Ali Hocam bu yasların, travmaların sonraki nesillere aktaracağından söz etmişti. Burada çocuklarla ilgili yapacağımız her çalışma aslında çocuğu şu anda korumuş, kurtarmış olmuyoruz. Onunla birlikte ileride ondan gelecek nesilleri de korumuş, kurtarmış oluyoruz.
Evet.
Ruh sağlığı düzgün bireyler olarak büyütebilirsek o çocuklarımızı, sanatla, sporla, bilimle, doğayla iç içe yetiştirebilirsek, o çocuklarımızdan gelecek nesilleri belki bizlerin yaşımızdan mütevelli görmek nasip olmayacak o günleri ama inanıyoruz ki bizden sonraki kuşaklar çok daha güzel çocuklar büyütecekler bu ülkede. Bu ülkenin çok daha büyük aydınlık geleceği olacak.
Teşekkür ediyorum.